Merhaba arkadaşlar, ben Akil. Bugün Ranch Simulator'a kaldığımız yerden hızlı bir şeyle devam ediyoruz. Arkadaşlar, bu tür videoların devamı için abone olmayı, like atmayı unutmayın diyorum. Ben uzun süredir hiç hiç aktif değildim. Bir hafta falan arkadaşlar. Çünkü nedeni de oyun yüklensin arkadaşlar. Ben anlatana kadar. Çünkü arkadaşlar uzun uzun süredir ben e, e, bayağı gezdim arkadaşlar, o yüzden. Bir tavuklarımızın durumuna bakalım arkadaşlar. Tavuklarımız iyi bir durumda. Ben şimdi buraya arkadaşlar bugün buraya bir tane, ama kör kör oldum ya. Burada ahır yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi ahırın orta bölümünü yapmayacağım arkadaşlar. Yani o kadar. Ahırın o orta bölümünü yapmayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunda ben bir tane adamdan öğrenmiştim. Yani ismini söylemeyelim. Önümü koydum, arkamı koydum, hiç belli değil ki. Ha? Heh. Heh, oldu. Bakayım. Evet. Şimdi arkadaşlar hastanımızı koyalım. Ve arkadaşlar bu videoların devamı için gerçekten abone olmayı unutmayın. Önceki videolar arkadaşlar çok da izlenmiş. Lütfen abone olun arkadaşlar. Lütfen. Like'larınızı bekliyorum. Bugünkü amacımız arkadaşlar buraları yapmak. Ben az sonra ah, metal almaya gideceğim arkadaşlar. Yani o işte oyunda yedinci güne kadar böyle devam edecek. Ee, ve arkadaşlar yedinci günde domuzlarımı domuzlarımıza bir keseceğiz arkadaşlar. Hani domuzları kestikten sonra gelen gelen parayla beş yüz kredi çekeceğim arkadaşlar. Ha, çektim krediyle de. Arkadaşlar gideceğim. Cihan ablam, Cihan ablam'a falan gideceğim arkadaşlar. Cihanlara avlayıp yani arkadaşlar ev falan da yapacağız. Evi daha sonra yapmayı düşünüyorum. Şimdi bu ev güzel. Sonra değiştiririm. Yani başlayalım şimdi. Bu işe şöyle başlayalım şimdi. Şöyle yerleştirelim yavaş yavaş. Ve bu videonun gelmesi için lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yani normalde şu an sesim az geliyor olabilir. Çünkü mikrofonu tam ağzıma sokmuyorum. Biraz ses biraz değişik geliyor çünkü. Şimdi buradan durumuna bakmadım ya. Yani en son çitlerimizi yapıyorduk. Ama yani ahır yaptıktan sonra çitlere geri geleceğim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar şunları bir düşürelim.
Şöyle hepsini sırasıyla düşürdüm valla. Hop. Gel, al bakalım. Aa, arkadaşlar. E, son son zamanlarda video yani hiç aktif değildim. Kanalımdan, kanalıma girip de attığım Valorant videolarına ulaşabilirsiniz. E S Granny videosu da gelir. Ya arkadaşlar bu arada e, çok çok fazla istenirse de Valorant'ta tam gaz D C'si videolarını da atarım. Aa, arkadaşlar bu cidden bu önceki video bayağı tutmuş arkadaşlar, o yüzden yenisini attım. Ağrıya ağrı yapıp direkt e, do, az sonra ay yedinci günde iki tane domuza da kıyacağım arkadaşlar. Öbür domuzların hamile olmasını bekleyeceğim. Aa, arkadaşlar şundan da kurtulacağım. Şu emektardan. Muhammedciğim, bunu da bir koyalım. Domuzlarımız inşallah ölmez. Aha. Oo, ha, bunların suyu varmış. Şuraya tam tam da şuraya bir koyalım. Şunu alalım. Ben bu ben burayı bomboş yapalım arkadaşlar. Bunu yok. Şunları alalım şöyle. Tamam ya, güzel oldu. Ya burayı sonradan bayağı bir geliştireceğim. Bayağı bayağı geliştirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ev, ahırda evimizin yanına yaptık. Biraz uyandığımızda. Bayağı da olurduk. Ayrıca ve eğer bu videoya on like gelirse, sadece on like, bu böyle bu tür videoların devamını çekerim. Yeter ki siz like, like ve abone atın. Ve arkadaşlar bu evi yıkmayı düşünüyorum yani, ya da duvar, şu arka duvarları kırıp buraya yeni bir tane yer yapmak istiyorum. Sizce yapayım mı? Bu videoda yapamayız ama sonraki videolarda belki yapabiliriz.
Ay benim benim bir kedim var ya, kapsül kuşuna bastım. Ay, arkadaşlar yani isterseniz böyle şey şeyler çekebilirim yani, vlog tarzı videolar çekebilirim. Kameram biraz kötü. Ha, kayıtta ben normal O B S'ten yap yapacaktım. Ama şimdi Game Bar kısmından yapıyorum. Ve arkadaşlar ben, benim oyunumun kasması neden arkadaşlar, ben Intel ekran kartı kullanan birisi olduğum için mavi ekran yemediğime şükrediyorum her, her gün. Ne koyalım sonra, bunlara biraz benzin koyalım. Burada dursun. Şimdi bun, bunları da koyalım. Hı. Ha, çok çok az kaldı. Şuraya da koyalım, sonra sadece tavan, tavan kalıyor. Alalım şunları da. Evet, son. Az bir şey kaldı. Şöyle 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 alalım. Arkadaşlar eğer tabii istediğiniz arkadaşlar TikTok hesabımda etiketlerim oranında videolarıma ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar eğer, eğer açıklamada TikTok hesabı görürseniz lütfen abone, abone ay, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Oraya da aktif olarak video atıyorum. Ve e, bu hafta aktif olamadığım için özür dilerim. Videodan tuttuğum arkadaşlar sonradan fark ettim. Şöyle bir kıralım ya. Allahu Ekber. Tamam, bitti. Arkadaşlar şu an arabayı şimdi de alabilirim. Bir düşünüyorum. Arabayı istersem şimdi alabilirim arkadaşlar. Ama şimdi alsak biraz zarar gelir çünkü paramız neredeyse yarıya indi. Yani yüz elli beş. Ya da yarıda bile deniyor. Yarıdan bile az yani. Ben babadan dört yüz, anneden de dört yüz kazanırsak sekiz yüz geliyor ve beş yüz de kredi çekersek çiftliğin, çiftlik şeyini yürütürüz arkadaşlar ve birkaç tane domuz alırız. Bir tane domuz alırız. Belki çiftlik işlerine devam ederiz. Şöyle hop ve hop. Tamam, çok az kaldı arkadaşlar. Akşam oluyor, bari yatağımıza geçelim. Allah Allah.
Hocam arkadaşlar zaten elektrik faturası yok. Artık akşam oldu herhalde. Bakalım. Oha oğlum ne zaman uyuyacağım ben? Hani eğer yani istenirse de bir de ma Minecraft videosu yani niye isterseniz ücretsiz olan her şeyi sizin için oynayabilirim. Yani şimdi ilk başta ahırı tamamladıktan sonra arkadaşlar sonra biraz gereksiz oldu. Arkadaşlar ben zaten çok yanlış bir şey yaptım. Ben arkadaşlar burayı kırıyorum. Şimdi fark ettim. Ay, az sonra diyeceğim. Anlayacaksınız beni. Ben bu alana niye şöyle çit yaptım? Arkadaşlar şu an öyle bir saklı yaptım. Buraya çiti ben o çitleri döşeyecektim arkadaşlar. Biraz bir salaklık oldu bu. Evet, çitin son az bir şey kaldı. Onu şu an yap yapacağız arkadaşlar. Evimize valla cillop gibi duruyor. Cillop. Kayış. Ya iki dakikada bitti yani. Oha ya. Ve şu an kapıdan açamak. Ah, şu an açamayız. Evi yıkmayı düşünüyorum. Ben de sağlam B on iki olduğu için çitleri koyduğumu sonra hatırladım. Artık uyuyalım. Koş, hadi koş, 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 koş. Evet. Çitlerimizi açacağım az sonra. Çitleri de açıp güne güne başlayacağız. Hadi şimdi tavuklara bakayım. Eğer tavuklar yemeği yediyse yem almaya gideceğim. Ee, ben yedi gün nasıl eğitimeceğim hiç bilmiyorum. Zor olacak yani. İlk günde sıkışık olacak ama domuzları öldürdükten sonra parayı paranın edeceğiz arkadaşlar. Herkes domuz falan bir beş beş altı tane falan doğurur. Ben domuzları kıyacağım arkadaşlar. Ne gidelim bunu da koyalım. Yani evi bitirdikten sonra sıra bu tabela yapmakta. Vallahi buraya domuzlar çok rahat ya. Bir an sonra geberecekler ama. Arkadaşlar. De devam edelim. Ha, bu videonun devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar eğer Minecraft videosu istiyorsanız da yorumlara bırakabilirsiniz.
He. Şimdi buraya ne yazalım? Domuz kıyma. Domuz kıyma. Evet, domuzların okuma yazması ol olmadığı için bunu yazdım. Domuzları arkadaşlar bırakacağız. Hı. Açık bir yer yok sanırım. Evet yok. Haydi bismillah. Açalım kapılarımızı. Gelin lan. Gelin gelin. Şöyle şunu da zemine, zemine dökelim buna. Al. Heh, ne yapıyorsunuz yapın. Evet, buradan ben bile çıkamıyorsam bunlar nasıl çıkacak? Ve babuna bayağı büyümüş. Bu um, hamile misin? Hamile misin lan? Hamile arkadaşlar. Hamile olması sıkacaktım. Evet, ben benim de geçemediğim bir yermiş. Evet. Burada arkadaşlar bunlara kıyacağım. Hayır, domuzlara kıyacağız. Şu aşağıda da kır, kıracağım arkadaşlar. Bu evi de indirmeyi düşünüyorum. Çöpü kaldır. Benim bir evim var. Evim. Al, alalım şunları. Alalım. Hı, kır. Kır abicim kır ya. Bak aşırı gıcık bir şey. Önce bu vurgan nesini diyor. O yüzden bununla uğraşmayacağım. Evet, buraya bir şey de bir şey yazabiliyor muyuz? Bakalım. Tamam, bir şey yaz yazamıyoruz. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Allah'a emanet olun. Bay bay.